Evet tamam. Son şeyler. Bana sus deme.
Merhaba arkadaşlar. Bugün zıplama ve yarış koşma yani.
Merhaba.
Oyun oynuyoruz. Dedim bunu oynuyordum. Videosunu çekeyim dedim. Acaba nereye zıplayacağız şu an arkadaşlar?
Bunu pişman oluyorsun.
Oha arkadaşlar. Her yeri geçtik az önce. Ben burada bazı yerleri açmıştım arkadaşlar.
Akşam surat yapıp da yapmasına benzemezsin.
Zıplamak istemiyorum.
Sözü kalma var bu sene.
Yeter artık.
Bu sene her şey değişti.
Düştüm arkadaşlar. Bir Jump üçe gidelim arkadaşlar.
Kıvratma var.
Ben buraları açtım.
Ha?
Yüz. Ha.
Parayı buldu mu?
Sağlık iki. Burayı da açtık. iki yüz kazandı. Biz yaparız arkadaşlar.
otuz milyar iyiymiş. Ayda otuz milyar iyiymiş. Kim kazanacak?
Oh, kazandık arkadaşlar ama bunda sıfırlanma yok şu anlık.
Şimdi kim çalışıyor?
Hatta bunda sıfırlanma yok çünkü bu yarış hiçbir şey değil.
Ayhan'a kaç para verecekler?
Gidelim ama öleceğiz. Eset karakter yapalım.
İki kişi mi alıyorlar?
Canımız fulleniyor.
Hani iki kişi alıyorlardı.
Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar canımızı götürüyor.
Bak ev alamayacağım artık.
E burası da mı? Lan. Neyse arkadaşlar.
Ayhan'da mı izin alıyor?
Burası normal değil mi? Bu hediyeyi almamız lazım arkadaşlar.
Üçünün adı mı geçecek şeyde?
Al dedim.
Kimin adına yapacaklar?
Şöyle zıplayalım. Aha, canımız gidiyor, canımız gidiyor, canımız.
Kimden bulmuş şeyi? Kimden bulmuş?
Oh. Arkadaşlar şurada koş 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 koş, çok az kaldı, çok az. Oh. Son arkadaşlar, burada biraz bekleyelim arkadaşlar. Bak, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi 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 hadi.
Elleri çok yağlı. Niye topluyor?
Bu kadar yeter gibi. Çok gidiyor, çok gidiyor. Kazandık arkadaşlar. elli galibiyet.
Neyse arkadaşlar, sağlık dünyası. Hasar, sağlık iki.
Benim kardeşim tutuyor.
Neyse hasar iki yüz değil, pardon iki bin mi ne bu? iki bin galiba.
Kaynanasını cumartesi getirivermiş.
Ya.
Bak ondan deneyecektim.
Arkadaşlar biz burayı yapmayalım. Burayı yapalım. dört yüz diyor, yapamıyor. Burada petimiz yok arkadaşlar. Pet alalım.
Bu haftadan sonra akşamları soğuyor.
<coughs> Bir daha alalım.
Akşamları yemekleri bu akşam
Burada full arkadaşlar şeyimiz. Petlerimizi takalım. Geldi arkadaşlar petler. Çok hızlıyız.
yarım koyuyorum ya.
Arkadaşlar bir tane daha video göndereceğim.
Yemez mi? on beş tane.
Brookhaven'da güzel bir şey olacak.
Yarım mı? Çantanın yarısı var. Bir paket, bir buçuk.
Bunu çektikten sonra arkadaşlar bir de bir şey diyeyim.
Yarım.
Ben hani bunu çektikten sonra bir daha video göndereceğim dedim ya. O diğer videonun şeyi dolmadığı için, yani hazırlanma süresi, işte o yüzden onu gönderemedim.
Şimdi ağır oluyor.
Onu bir gün sonra göndermiştim. O yüzden özür dilerim.
Açmadım. Var. Çıkarmışlar koyun.
Bir daha pet alsam ya. otuz beş kalıyor.
Herkese iş yapıyor mu?
Alayım, bir şey olmaz.
Yanında kazan yapıyor. İş yapıyor. Okul orayı batırıyor. Var.
Arkadaşlar bu petler hızlıymış. Lan benim kaç petim var?
Hı.
Eee niye burada iki, dört, dört tane var?
Ondan mı?
Burada üç tane.
Kim gelmiş?
Onun bug'ını bulduk. Neyse arkadaşlar.
Araba mı yaptırıyormuş?
Oha, o kadar hızlıyız ki.
Zeytinyağına mi gelmiş?
<coughs> Şunu alalım arkadaşlar.
Zeytinyağına çalışıyor. Ne için gelmiş?
Ama bu sefer video sorun olmayacak arkadaşlar.
Ayakkabı.
Şu kadar açacağım. Şu gün açacağım. Bugün açacağım dedim mi atarım.
Görmeye. Beş on bir şey söyleseydim.
Böyle o dövmeli zayıf mı?
Şu an yeni video yüklediğim için, yani dün videoyu yarın açacağım için.
Saçı açık zayıf. Çirkin bir şey böyle bir, bir şey değişik.
Dün yüklediğim için başka oyuna giriyoruz arkadaşlar.
Yanında bir adam var. Ya şey böyle kel, kelimsi böyle çirkin bir adam var.
Bir oyun seçtim. Horror Tycoon'u.
Adam onu satıyor.
Sen ne diyorsun?
Bir dakika arkadaşlar, ben bunu yanlışlıkla girdim.
Pazara geliyorlar akşam.
Bir daha girdim arkadaşlar.
Merak şey gelmiş ya onu dedim.
Şöyle.
Adam bir anda gel buraya git buraya.
Az önce yanlışlıkla elim bir yere değdi arkadaşlar. Ee,
Böyle bir şey var.
geçemiyoruz mu buraya şimdi?
Ne yapıyorsun sen?
Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz da. Bir daha ben pet almayacağım.
Gel kız. Gel kız gel.
Şöyle koşalım arkadaşlar.
Ne dedi ya o Fatih kaç para verdi?
Allah, koşuyoruz koşuyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olun. Bay bay.
Fatih'e diyor yavşak, yavşak Fatih'e.